Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Minecraft Survival Games, Survival Games server'da beraberiz. Ee, Badlion adlı serverda Survival Games dört adlı map'teyiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir oyun olur. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Bu Edit efsane bir pack'teyim arkadaşlar. Bu pack'i de açıklama kısmında adını e, bulabilirsem de linkini koyarım abi. Üşenmeyip arayıp da linkini koyabilirim. Şuradan arkamıza bakalım. Şuradan kılıcımızı çıkartmak istiyorum. Tamam, tam da düşündüğüm gibi oldu yani. Ee, eve doğru gideceğim de şu arkadaş acaba bize izin verir mi diye düşünüyorum. Kardeşim bize izin verir misin yoksa seni kusura bakma ama kesmek zorunda kalacağım yani. Tamam, bu arkadaşı da arkaladık ve çok rahat bir şekilde kestik abi. Oltayı hemen şöyle üçe koyalım. Şu zırhı da giyelim. Zaten zırh çıkacağını falan düşünüyorum buralardan. Abi gelme sen, bir dakika dur. Şu anda sen hiç olur musun yani? Bırak benim biraz canım da olsun. Tamam, bunu da çok rahatlıkla kestiğimizi düşünüyorum. Oltaladık falan orada. Biraz canımızı doldurduk yani. Şöyle ayakkabımızı giyelim. Şu botu çakmak olmadığı için şimdi ikiye bir koy. Ee, buralar tehlikeli olmaya başladı abi. Şöyle hızlıca şu üstteki tier ikiyi de alalım biz. Çok da yarar bir şey çıkmadı aslında durumumuzu etkileyecek abi. Olta üçe, e, yayı dörde at abi şunları. Envanter düzeni yapalım. beş tane de demir olmuş. Gerçekten çok güzel yani abi. Hop. Hop, tamam abi. Biraz gelişmedik abi. Ee, ağacın arkası, ağacın içindeki bir tane chest vardı. O chest'i de alıp e, Iron Sword yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da adam kesmeye doyacağız derken Kaan iş yeri gene rast gitmez abi. Gel. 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 Şu anda harbi yürek yedim. Dönersen alırım. Şaka yapmıştım be. Of, efsane rek attık ama. Ayım alamıyorum. Ayım alamadım abi ya. İki kalp kaldı, dur. Ayım alamadım. Orada deli oldum harbiden. Gördünüz abi. Bu texture pack'te de ayım alınmıyor. Neden bilmiyorum ama alamıyorum ben bu texture pack'te ayım ya. Biraz dur. Mouse'u şey ayarlayayım kendime göre. Kontroller. Hop. Bakayım. Tamam abi, iyi.
Abi şaka maka iki kalbimizde kalmış yani. Adam da bayağı zorladı. Good fight attık ama adam tabi zırh olarak bizden daha iyiydi. Bırak atsın. Ee, şöyle abi ilerlemek istiyorum. Şurada bir tane raise var. Abi ama öncelikle ben Iron Sword'umu bir craft edeyim. Yoksa bu taş kılıçla olacak iş değil. Hem de pantolonumuzun olmadığı sürece. <sighs> Vallahi ben konudan bahsettim hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani şu anda beynim gitti oruçlu oruçlu. Neyse arkadaşlar, bildiğiniz üzere bugün Ramazan'ın ikinci günü ve e, geçen falan geçen gün başladı yani oruç. Ramazan ayı geldi yani. O beklediğimiz günler falan geldi. Tutan oruç var. E, oruç tutan kişiler var. Tutmayan kişiler var. E, o yüzden genel konuşmayacağım arkadaşlar. İsteyen üstüne alınabilir. Şöyle ama şuradakine bir clean up atayım ondan sonra. Ondan sonra abi harbiden. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Şöyle kaç, kaçayım abi. Efsane kastı az önce. Biraz da susuyorum şu anda abi. Şöyle abi Golden Apple yiyip adama döneceğim. Tamam, bu adamı da kestik. Ve bayağı zorladı yani bu arkadaş da. Şöyle şunu alalım. Tamam, sıkıntı yok. Şu anlık. Abi konudan da bahsedemedim. Ya dediğim gibi arkadaşlar bugün Ramazan'ın ikinci günü. E, oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. E, tutmayanlar da arkadaşlar. Yani bir şey diyemem, benim onlara bir şey deme hakkım yok ama eğer özel bir hastalığınız falan yoksa biraz tutmaya bir çalışın derim yani abi. Çünkü diğer dünyada bunun çok sevabını, yararını göreceksiniz abi. Şimdi şöyle ilerleyelim.
Odaya girdiler. Neyse kapattım kapıyı. Arkadaşlar bu texture pack'te de aim alamıyorum. Belki siz alırsınız ama ben alamıyorum ya. Başka texture pack'te çıkmazsa başka texture pack'te oynayacağım. Saçmalama. Bunların ikisi team bir de bana vuruyor. Ağlarım, yemin ediyorum ağlarım be. Abi alamıyorum aim ya. Bir dakika dur. Tamam kestik, çok güzel. Ops. Tamam. Itemlarına da çöktük. Hızlıca kaçalım şuradan. Yansana kardeş, niye yanmıyorsun? Tamam şöyle önce canımızı dolduralım abi. Ee, yani bu, bu konumda bu kadar abi. Tamam. Abi bir kalp. Bir kalp. Harbiden bir kalp yani abi. Boru değil. Abi o ne lan, bir kalp. Aha, Alp kaldı. Şimdi bu Alp'le şey kapışsa ben oradan girsem şeye olur orada bir clean up. Neyse bakacağız. Arkadaşlar bu videoda şöyle yirmi yirmi beş like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunu videonun başında demeyi unutmuş olabilirim. Ee, neyse. Ben bir F N S yapayım mı? Ben bir F N S yapayım mı? Hops, hepsi çıktığına göre ben ineyim abi. Şöyle geri yukarı doğru çıkalım abi. Burada clean up'çı bir deathmatch olacağını ve zorlayacağını düşünüyorum abi. Bırak, bırak. Girsinler, yesinler birbirlerine. Tamam abi. Yukarı doğru çık. Bir dakika. Bir dakika, o bir daha yandı. O yüzde yüz ölecek abi. Şimdi sen gel. Ve G G. Ee, neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenip abone olmayı ve like at, yorum atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.